Selamun aleyküm arkadaşlar. Bak biz bugün neredeyiz? Torunlarımla, evet Mimi de bizde. Mihrimah'la doğayı birlikte gezmeye geldik.
Video Tamam mı, sessiz ol.
Şöyle. Aksaray'ın güzel bir çocuklar için yaptığı çocuk eğlence merkezi. Evet, şöyle çocuklar acıkmış.
Evet.
Onların karnlarını doyuruyoruz.
Evet, acıktık.
Evet, acıktılar.
Bana birazcık tuz döker misin?
Hadi konuşun bakalım bir.
Biraz.
Kızlarım. Mihrimah'la Doğa. Hadi konuşun bakalım bir.
Yemek yiyorlar. Yemeklerini yesinler de ama.
Hı hı, tamam, bay bay yapın.
Bye bye. Bay bay.
Şimdi yemeklerini yiyorlar. Yemeklerini yesinler arkadaşlar.
Anne ama şeyime de... Biliyor musun, annem senin videonu gördüm.
Evet.
Görüyordum o zaman.
Hı hı.
Like attın mı?
Like attın mı?
Destektim, like atmayı unuttum. Bir şey olmaz ya arkadaşlar.
Bunu atın bak. Bunu da size atacağım. Bunu atın.
Bir dahakine like atarsın ama.
Like at.
İstersen like atma, istersen bu önüme çıkarsın, like atacağım. Like atın. Like atın ve abone olun. Evet.